Hanoi'den ayrılıyorum. Hanoi'de 5 gece kaldım. Evet. 5 gün kaldım. İlk günü saymazsak 4 gün doya doya gezdim. Bir günü turla geçti. Şimdi burası tren istasyonu. Saat 8'de trenle Ninh Binh şehrine gideceğim. Şurada bir banh mi yiyeceğim. Şu Vietnam'ın meşhur sandviçlerinden, sokak lezzetlerinden banh mi. Yol 2 saat. 8'de kalkacak tren. Şu anda 7.30. Bakalım, internetten aldım bileti. Umarım sorun olmaz. Halong turundaki gibi. Bir e-mail gelmiş sadece. O e-mailde işte var bir QR kod falan, herhalde o yeterli olur diye düşünüyorum. Şu görülen banh mi sandviççiler çok yaygın böyle sokak lezzeti olarak. Restoranlarda, kafelerde de var tabii de. Şöyle çok doyurucu değil yalnız. Küçük genelde. Adamlar ufak olduğu için o küçük sandviçte doyuyor galiba. Ben de 2 tane falan yiyorum doyabilmek için. Lezzetli gerçi doğru da biraz da şey, o fotoğraflarda görüldüğü kadar bol malzeme olmuyor içinde. Biraz malzeme daha az oluyor yani. Evet, geldik tren istasyonuna şimdi abi. Buradan bir yerden bu bileti okutup geçeceğiz herhalde de. 12go.asia Asia İngilizce .com o siteden alıyorsun bileti. Yani birçok kişi onu söylemiş. Başka yerler de var tabii alınabilecek. Oradan aldım. Bir işte e-mail gönderdik. QR kod falan. Sadece oradaki görevli memur buna baktı. Tamam işte şuradan git dedi, 5 numara falan. O kadar yani, QR kod bile okutmadım. Çünkü bunları ben de çok fazla araştırıyorum. Özellikle ulaşım, en çok sıkıntı yaratan şey ulaşım oluyor genelde. Evet, birinci vagon benimki. Of, trenin yalnız eskiliğe bak. 60 numaraymış. Yolumuz 2 saat. Milattan önce tarihten kalma bir trenle gidiyoruz. Tangır tungur. Bindiğim en kötü, en eski tren şu ana kadar. Yanımda da böyle bir canavar var. Aslında İngilizcesi fena değil ama bazı konularda, kelimelerde anlaşamıyoruz. Translate'le konuşa konuşa gidiyoruz. 2 saat 10 dakikalık yolculuğumuz bitti. Geldik Ninh Binh şehrine. Tren eski meski ama koltuklar falan fena değildi ya. Yine de yani konforlu sayılır. Kısa yolculuk için ideal. Yanımda oturan çocuk ailesiyle birlikte Vietnam'ın ta öbür ucuna gidiyorlarmış. 2 gün sürecekmiş yol. Grab vardı da çağırmadım henüz. 100.000. Şöyle bir sağa sola bakıyorum. Anlamaya çalışıyorum. Şu iki Çinli kız sanırım. Onlara teklif ettim, dedim birlikte gidelim. İngilizceleri de yoktu. Anlaşamadık yani. Başka bir yerdeymişler.
Onların kaldığı yer farklı bir bölgede. Canım şöyle biraz yürümek istedi. Ya dizim de aslında hani iyi değil, ağrıyor falan ama şöyle biraz ilerleyeyim de bakayım. Ondan sonra çağırırız, buluruz herhalde bir motor bir şeyler. Yolda yürürken bana selam veren bir genç arkadaş. Durdurdum. Dedim beni buraya götürür müsün? Biraz zor anlaştık ama. Tabii atla dedi, götüreyim falan. İşte parayı yazdım. Şu yeter mi dedim. Hayır hayır para olmaz dedi. Para istemedi. Sağ olsun. <laughs> Öyle yardımcı olmak istiyor. Gidiyoruz. 400 kilometre sonra benim homestay. Bu genç arkadaş bıraktı beni. Burada kalacağım. Şimdi teklif etmeme rağmen ısrarla almadı para. Biraz otostop gibi oldu yani. O da böyle geniş. Önceki kaldığım yerden daha geniş. Evet, biraz dinlendikten sonra yoldayım. Motor kiraladım. Motor bu arada kaç? 120 bin dong. Çok da eski ama. Arkadaşla konuşuyorum da. Gezeceğim yerleri falan sordum. Dedi bir günde zor bitirirsin dedi oraları. Bazı yerler uzak dedi falan. 1,5 gün falan ideal gelir dedi. Şimdi dedi sen kirala dedi. Yine ben dedi bir gün parasını alırım dedi. Çok iyi bir çocuk yani, İngilizcesi de iyi. Hop. Şu arkadaş işletiyor burayı. Evet, yine eski zamanlardaki gibi kiraladık motorumuzu, düştük yola. Bak burada bir grup var böyle. Ninh Binh de çok turistik bir yer. Doğa güzelliği olarak Vietnam'ın baş tacı, en çok sevilen, en popüler yeri. Çok şey geldi bana, bayağı turistik yani ortalık. Bir sürü yine böyle kafeydi, bardı, turistler. Çok fazla turist var. Son masaj salonları falan da başladı. Buralar merkezi artık. Şurası girişi sanırım. Bir Hint restoranına oturdum. Bu papat. Ya bu bizim şey, gevrek lavaş gibi. Üstünde de salata malzemeleri var işte. Hint restoranlarında menünün neredeyse 2-3 sayfası sadece ekmek üzerine. Yani çok çeşitli ekmekleri var. Gerçekten çok lezzetli, böyle sarımsaklısı, zeytinlisi, şu bu peynirlisi falan. O tarz bir şey bekliyordum ama yok. Bunu pek tutmadım. <laughs> Basit bir şey. Mercimek çorbası geldi. Porsiyonlar da yarım yarım bu arada. <laughs> Porsiyonlar Vietnamlılara göre, adamlar benim yarım kadar.
Bizim mercimek çorbasından biraz farklı da. Ya bu buralarda bir ot var. Ben onu sevmiyorum. Onu da her şeyi kullanıyorlar. Bu şu şeyde de, lavaşın üstünde de var ondan. Bunun içinde de az bir şey var. Şimdilik buna 10 üzerinden 6 veriyorum. Buna da 10 üzerinden 3 veriyorum. Bu da şeş midir, şaş mıdır öyle bir şey. Şeş. Şeş kebap, şaş kebap gibi bir şey. <coughs> Acı yapıyor ya bu herifler şeyleri. Ya bizim Adana'ya benziyor diyeceğim ama biraz acı versiyonu. Yakın sanki Adana'ya ama tabii bizim Adana'yı tercih ederim yani. Çok lezzetli sayılmaz. Buna da 10 üzerinden 5 veriyorum. Yemekleri çok beğenemedim. Porsiyonlar da ufak ufak. Yanıyorum biber gibi. <laughs> Of. Şöyle. Bu Hint restoranlarında tutturursan çok lezzetli yemekler oluyor gerçekten. Ben neredeyse yani her gezide mutlaka bir iki kere denerim bir Hint restoranı, değişik bir şeyler. Bunları beğenmedim. Çok da acıydı. Son yediğim o kebap çok acıydı. Porsiyonlar ufaktı. Pahalıydı. Pahalı derken yani buna toplam 10 dolar ödedim ama şu ana kadar 6-7 doların üstünde hiç para vermedim. Hep böyle ve güzel yerlerde yemek yedim. Yani marka yerlerde, Hanoi'de filan. Şık restoranlarda yememe rağmen, Vietnam yemekleri yememe rağmen 6-7 dolar, 8 dolar en fazla. Şu ana kadar ödediğim ücretler. Bu 10 dolar burası için pahalıydı. Porsiyonlar da ufaktı çünkü. Ninh Binh o tren istasyonunun olduğu yerler. İşte oradan düz aşağı insem oralar galiba Ninh Binh'ti. Burası da Tam Coc, oraya işte 3-4 kilometre mesafede. Gezilecek yerler de yalnız bu bölgede, buraya yakın. Yani buradan motor kiralayıp gezmekte fayda var. Sıcaklık birazcık arttı şeye göre, Hanoi'ye göre 3 derece kadar falan. Bugün bir iki yere bakayım da onları bitireyim. Çok gezi havamda değilim. İlla ki böyle canım dinlenmek istiyor ama bir taraftan merak da ediyorum tabii. Yine de ama işaretlediğim birkaç yeri bitireyim de yarına çok fazla iş kalmasın. Arkadaşım dediği gibi bitiremeyebilirim sonra. Şu araçlardan çok var. Turistler biniyor bununla, gidiyor geliyor falan. Bu ücretsiz mi? Nedir ne değildir tam sistemi anlayamadım ama. Ninh Binh. Vallahi kanım ısındı ya. Çok tatlı bir şehir. Ninh Binh. Tam Coc burası. Ninh Binh Tam Coc. Yani Tam Coc Ninh Binh'in kuzeni gibi. Yan yana ya işte. Tam Coc onun ilçesi mi acaba? Ne oluyor öyle bir şey. Yemek ucuz. Yemek gerçekten ucuz. 10 doların altında çok rahat güzel güzel karnını doyurabiliyorsun. Doğru yerleri tutturmak lazım. İşte az önce yediğim Hindistan Hint lokantasını çok beğenmedim ben. Gerçi puanı da yüksekti bu arada ama. Konaklama da çok ucuz. Yani şu ana kadar kaldığım en pahalı yer bu işte. 17 dolar galiba. Evet, 17 dolar. Önceki 14'tü. Konaklama ucuz gidiyor. Yemek ucuz. Masaj pahalı dediğim gibi.
Şöyle motor kiralama da ucuzdu. İşte burada 6 dolar. 6 mı? 5 mi? 5 mi 6 mı? Neyse o civarda. 120 bin verdim. Ya ne oluyor? 4-5 dolar ya. Ama şey biraz pahalı. Grab'dan çağırdığında o biraz pahalı oluyor. Yani 3-4 kilometreye böyle 5-6 dolar falan. Evet yani uygun yani. Gayet uygun bir ülke. Yine Türkler için gezmeye çok uygun bir ülke. Güzel. İnsanlar yine aynı. Sıcak, güler yüzlü, yardımsever. Biraz daha gözleri açılmış tabii. Daha gelişmiş bir toplum artık. Ve şu anda hızlı gelişiyor galiba benim gördüğüm. Gözler daha açılmış. Daha böyle ticaretten falan daha iyi anlıyorlar sanki. Diğer çevre ülkeleri de kıyaslayınca hani. Muhteşem manzaralar eşliğinde gidiyoruz. Şuralar pirinç tarlaları. Ekilmiş sanırım. Su tutmuş yani. Su tuttuğuna göre. Aha, işte burada da var. Pirinç tarlaları. Yine bizim Halong'daki o dik dik tepeler, dağlar. Burası abi ne bunlar? Nilüfer mi diyeceğim ama. Bak suyun üstünü kaplamış. Şuralar, şu görüntüye bak. Tapınak şu ileride. Bich Dong, Bich Dong, öyle bir şeyler sanırım. Bu şeyin adı, tapınağın adı. Altta zaten yazarım da nasıl okunuyorsa artık. Konfüçyüs Tapınağı. Çin'le çok yakın ilişkileri var. Tarihsel olarak çok benzerlik, kültürel benzerlik, inanç benzerliği falan. Sınır komşusu zaten. Girdiğimizde bizi böyle bir yer karşılıyor. Çeşitli şeyler işte turistlere yönelik kıyafetler falan satılıyor. Giriş ücretsiz gibi geldi bana ama anlayamadım daha. Bakalım sağa sola bakıyorum. Ya mükemmel gerçekten ya. Şu dağın eteğine şunun yapılması. Yanındaki göl. Yukarı çıkıyoruz. Galiba bu tepede sanırım yine bir tapınak varmış. Ve hep böyle tepelere çıkmak da tabii daha da zorluyor dizleri. Çıktık bu tepeye. Manzara muhteşem. Şu ana kadar daha bilet falan almadım. Şimdi ayakkabıları çıkarmak gerektiği için ben içeri girmiyorum. Dışarıdan bakıp geçiyorum. Şu aradan insanlar devam ediyor. Bakalım ne var.
Yine yukarı çıkıyoruz. Happy New Year bayramında şu anda Vietnam. Ayın 31'i, 31 Ocak. 2 gün önce başladı. Kızlar o yüzden böyle çok geleneksel kıyafetleri var. Galiba onunla ilgili yani. Sokaklarda falan hep insan, kadınlar genelde böyle. Burası karanlık resmen. Dağın içinde bir mağara. Görünmüyor tabii de. Mağaranın içerisinde bir tapınak, küçük bir tapınak. Çeşitli gıdalar falan sunarak dua ediyorsun. Confucius tapınakları. Bir tapınaklar kompleksi gibi. Tek bir tapınak değil de sanki. Bich Dong, Bichdong böyle bir şeyler. Şu manzaraya bakın yalnız. Aman tanrım, devam ediyormuşuz. Aa, yeter. <laughs> Şimdi çıkmasam önemli bir şey kaçırmışım. Biz psikolojisi var ya, adam bitiriyor, hadi devam. Yılan sokacak, yılan yılan. Snake, snake. Yes. <laughs> Çok tatlılar ya. Viet çocuklar da. Burada yine küçük bir tapınak var. Mantık aynı, dekor mantık falan. Fransız bir grup gelmiş. Ya kimi pirinç koymuş, kimi işte marketten çoko almış, çoklut. Herhangi bir gıda olabilir. Ağaçtan herhangi bir meyve koparıp da koyabilirsin. Manzara muhteşem. Oy. Birazcık yorucu. Çok değil de ben bu aralar biraz performansım düştü. O yüzden. Yoksa bu ne ki yani? Bunun ben kaç katını ben çıktım indim kaç defa da. Aslında hedefte bu yol yok. Ama canım buraya girmek istedi. Böyle rastgele gezmek çok hoşuma gidiyor benim. Başka bir yere gideceğim de şu manzaralara bak ya, muhteşem. Böyle bisikletle gezin arkadaşlar. Ninh Binh'e gelirseniz 3 gün ayırın, bisiklet kiralayın. Hakkını verin yani Ninh Binh'in. Tabii doğayı sevenler için diyorum. Doğayla işiniz yoksa Ninh Binh'e hiç pas geçin gitsin. Rustic House. Bu arada uzun kollu sivitimi çıkardım. Hava güzel, sıcak, 20 derece civarı. Tişört giydim. İlk kez tişört giyiyorum. Yağmurluğu giydim rüzgarı kesmesi için. Yine de rüzgarı kessin de şimdi motorla giderken dayanamıyorum ya, çekeceğim. Çok güzel manzaralar. Şuraya bak. Pirinç terasları.
Motoru buraya park ettim. Şu evin önü. Şimdi ikinci durağa doğru gidiyorum. Yol tıkandı böyle. Ben yine motor olduğu için aralardan falan geldim de. Bu arabalar uzun süredir buralarda bekliyor. Evet, geldim. Burası kuş parkıymış galiba ya. Tapınak değilmiş. Haritaya tabii bakamadım yani gelirken fazla bakamadım. Tapınak diye ezbere geliyorum. Bu çok kalabalık. Galiba önemli bir yer. Şuradan bilet alıyoruz. Thung Nam. Yani fazla da bir not almamışım ben. Tam olarak bilmiyorum ama galiba çok büyük bir yer burası. Gezmesi uzun sürecek. Şu elektrikli araçla gezeceğiz herhalde. Tam nasıl olacak ben de bilmiyorum. <laughs> Giriş 150 bin dong. Şimdi bu elektrikli araçla bir 3 kilometre falan geldik. 15 dakika. Girişte almıştık bileti. Burada da kontrol ediliyormuş. Epey yürüyeceğiz galiba. Kalabalığı takip ederek gidiyorum. Çünkü ben de bilmiyorum burada nasıl gezilir, ne var ne yok. Gerçekten muhteşem ya. Dağların, ormanların arasına böyle bir park yapmışlar. Bizim Abant Gölcük birazcık evet işte onu andırıyor sanki, değil mi? Tabii coğrafya farklı, bitki örtüsü farklı. Bayağı büyük bir yermiş. Vay be, adamlar buraları nasıl yapmışlar ya bu dağların arasında. Geyikler. Geyik saksı. Şu da mısır koçanı mı ne acaba? <laughs> Ne kadar güzel bak. Değişik değişik dekorasyon. Bonsai. Hoang Hon Sunset. Şöyle bir şey yapmışlar. Vietnam resmen çağ atlamış. Vietnam bayağı hızlı gelişiyor. 10 yıl içinde Türkiye'yi yakalar, sonra da sollar gider. Burada yine ucu bucağı görülmeyen bir sıra var. Yani beklesem mi beklemesem mi? Daha kuş parkını daha bulamadım bu arada. Bu yine şey tekneyle gezinti olayı. Şurada teknelere biniyorsun. Bu nehir boyunca gezdiriyorlar. Biraz da şöyle gidelim. Biraz şöyle, biraz buradan derken yine epey oldu yürüyorum. Hello. Yavrular. İkiz. Bird Garden. Galiba bu yol artık kuş parkına doğru gidiyor. Yorulmaya da başladım. Bayağı oldu yürüyorum.
Quay tay vào, quay tay vào.
Burası bir günü hak ediyormuş ya. Buraya en az böyle 12 gibi, 11-12 gibi gelip akşama kadar takılacaksın. Dinlene dinlene ağır tempoda. Öyle bir yer yani. Çiçek parkı burası. Çiçek Flower Garden bahçesi. Kadınların mutluluktan ağzının kulaklara vardığı bir bölüm. Hepsi sıraya girdi. Yarış yapıyor resmen fotoğraf çektirmek için. <laughs> Az önceki yer şurasıydı. Çiçek parkı. Şurası devamı. Bu kuş parkını bulamıyorum ya. Buralarda sonu artık yani. Buradan sonra bir şey yok gibi görünüyor. Giriş 150 bindi. 6 dolar. Değer. Çok güzel bir yer. Dağların arasında, ormanların içinde böyle çok fantastik bir yer gerçekten. Şaşırdım. Yani Vietnam'ın böyle bir şey <laughs> yapmasına diyeceğim ayıp olacak şimdi. Yani Vietnam'ı çok gelişmemiş bekliyordum. Hello. Bird Garden kuş parkını nihayet buldum. Az önceki o tekneler şu aradan geçip şöyle devam ediyorlarmış. Zaten yani sıraya girsem bana sıra gelme şansı yok gibi bir şey. Hani sıra olmasa yapmak isterdim açıkçası ama şu anda da görüyorum ya manzara falan. Daha kuş parkını daha bulamadık. Yani bu yol üzerindeymiş de biraz daha yürüyeceğiz. Bu da bambu köprüler böyle. Defalarca köprülerden geçtik. Böyle bambu köprülerden. Manzara bu. Halong gibi birazcık yani. Halong'un dar versiyonu. <laughs> Hello. Good day. Happy New Year. Happy New Year. Herkes birbirine Happy New Year diyor. Bayramını kutluyor. Yürümesi de zor biraz. İniş çıkış taşlar filan. Yamuk yumuk. Evet, zorlu bir yürüyüşün sonunda geldik sanırım. Ya gerçi buradan daha yol devam ediyor ama arkadaşlar şuradan çekiyor. Ben de burada durayım artık. Kuşlar şunlar. Şu ileridekiler. Şu beyaz balıkçıl mı oluyor onlar ya? Uzun gagalı. Kuş parkı denilen yer. Ha şurada da var yine. Kahverengi. Bu yani böyle biraz uzaktan görüyorsun. Buralar böyle bataklık. Dikkat etmek lazım. Şu tekneye şeytan diyor atla git şununla.
Güzel gerçekten. Biraz şu yol yoruyor. Engebeli taşlar falan yürümesi. İnişler çıkışlar var. Hello. Bu tekneler de buraya kadar gelip buradan dönüyor galiba. Bu parka gelince bu etkinliği yapın derim ben. Biraz erken gelmeniz gerekir. İşte 12'ye kadar falan gelin. Bir 4-5 saat, yani bir günü bu parka ayırın. Kızların güzelliklerine bakın yalnız ya. Hello. <laughs> Ne kadar güzeller. Saat 5:30. Kararmaya başladı, ışıkları yakmaya başladılar. Bu millet hala sıra bekliyor burada. Yani burada bekleseymişim sadece burada beklermişim. Parkı gezdim. Çıkışa gelmiştim aslında ama baktım ki sıra yok. Şuradan one here. Sıra olmadığını görünce dedim şunu yapayım ya. Havada kararıyor gerçi ama zaten bu kısa sürecek herhalde. <laughs> Tam çıkışa doğru yürürken bunun önünden geçince hani kimse olmadığını görünce kuyrukta dedim yapayım bari hadi. İşte şu kuşlar görülüyor. Ben az önce biraz gördüm uçarken. Akşam kararınca işte kararmaya yakın filan uçuyorlardı böyle sürü halinde. Çok güzeldi yani, beyaz beyaz. Ne kuşuysa artık. Başka türler de var tabi. Mağaraya giriyoruz.
Không, này này, ngô lấy này, ngô ra, ngô này mà ngô pin. Không biết được không? À đây, có đèn pin à, có luôn, thế thì khỏi lấy rồi.
Girdik, kapkaranlık ortalık. Farları yak, farları. Görülüyor mu bilmiyorum ama orası mağaranın çıkışıydı. Sonuna kadar geldik. Galiba bir 20 dakika, 15 dakika oldu herhalde. Bu arada kürekleri ayaklarıyla çekiyor arkadaş. 15 dakika kadar geldik. 15 dakika gideceğiz. Yarım saatlik bir mağara içerisinde tekne gezintisi. Kapkaranlık. Şöyle göstermeye çalışayım. Görünüyor mu bilmiyorum. Ayaklarıyla çekiyorlar kürekleri. Başına da fener takmış. Fener de ileriye <laughs> aydınlatıyor. İlginç bir etkinlik yani. Tekne ile mağara gezintisini yaptıktan sonra artık parktan ayrılıyorum. İleride bu arada o konser olacak dediğim yerde galiba bir şeyler başladı. Saat 6'ya yaklaştı. Çok karanlık ortalık. Gelenek bozulmasın, bir dondurma aldım. Herkes dondurma yiyordu. Dedim dondurmada bir şey mi var acaba? Yani nedir bu? Ya normal şey, paket dondurma aslında da. Dondurmacı kıza sordum. Hangisini önerirsin dedim. Ben dedim bilmiyorum dondurmaları. Ben dedi en çok bunu seviyorum. Peki dedim, onu ver o zaman.
Güzel. Kremamsı. Pasta kremamsı tadı var böyle. Güzel bir dondurmaymış, fıstıklı. Burası parkın girişiydi. Burada bileti onaylatmıştım tekrar. Elektrikli araç burada bırakmıştı. Şimdi bu kalabalık. Hello. Tekrar elektrikli araçla gideceğimi sanıyordum ama <laughs> millet yürüyor ya. Kimin arabası var filan. Ulan bu yolda yürünmez şimdi ya, bak sen de. Onlar geride kaldı. Biz bir tane araç bulduk. Tıklım tıklım sıkış bıkış gidiyoruz. <laughs> Hello.
Hello.
Hello Turkey.
Hello Turkey.
Good.
From Vietnam.
Xin chào Thổ Nhĩ Kỳ.
Turniki. Ha, turniki.
From Vietnam.
Turniki ha? In Vietnamese.
Yes, Thổ Nhĩ Kỳ.
Okay.
From Vietnam with love.
Turniki.